Evet, bugün Tekkeköy Asarağaç'tayız. Tohumdan yetiştirdiğimiz fidanlara aşı yaparak kurduğumuz bir Chandler ceviz bahçesi. Bununla ilgili küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum size. Burası dört buçuk dönümlük, yaklaşık yüzde kırk yüzde elli meyilli ve altıya altı sırayla diktiğimiz doksan adet cevizin olduğu bir bahçe. Burada biz üç dört yıl kadar öncesinde tohum ekimlerini yaptık. Kuyularımızı açtık. Yaklaşık bir bir buçuk metre derinlikte kuyular açtık. Bu kuyulara işte gübrelerimizi verdikten sonra her kuyuya üçer tane normal bildiğimiz ceviz tohumunu ekimini yaptık. Bunlar bir sonraki sene fidan şekline geldikten sonra biz bunlara aşı yapmaya başladık. Bazı yıllar pandemiden dolayı veya sair nedenlerle dolayı bazı yıllar sekteye uğrasa da büyük bir oranda aşılarını tamamladık. Bu sene de komple bütün aşılarını bitirdik. Dediğimiz gibi doksan adet ceviz fidanı vardı burada. Yarma aşı ve dilcikli aşı genel olarak kullandık burada. Burada dört yıl önce tohumunu ekimini yaptığımız ve üzerine aşı yaptığımız, yani üç yıl önce de aşısını yaptığımız bir fidanı görüyoruz. Gelişimi gayet güzel ve üzerindeki meyveleri de şöyle çekebiliriz. Şöyle veya şu şekilde. Yani şu, burada saydığımız kadarıyla yaklaşık yirmi beş otuz tane meyvesi var. Yani bayağı da güzel. Bunlara budamalarını her sene yaparak yedi sekiz metreye kadar ulaştırmaya çalışacağız. Daha sonra tam verime geçtikten sonra sadece gübreleme ve ilaçlamayla takiplerini yapacağız. Şu an gayet güzel bir gelişimi var. Şöyle gösterebiliriz. Arazi komple dört buçuk dönüm. Biz ceviz bahçesi kurulumunda burada tohumdan yetiştirmeyi önerdik ki kendi kökü üzerinde, kendi bulunduğu yer üzerinde herhangi bir yer değiştirmeden üzerine aşı yaparak burada çok daha sağlam gelişmesini sağladık. Yani burada hiç kökünü hiçbir şekilde müdahale etmedik. Bir yerden bir yere taşımadık. Normal bir fidandan yani seksen sene verim alacaksak misal olarak bundan belki yüz on yüz yirmi sene alacağız. Bu daha sağlam olacaktır. Ee, biraz daha verime geçmesi uzun sürecek ama ekonomik ömrü daha uzun olacak. Onun için böyle bir e, seçeneği tercih ettik ve daha masrafsız. Yani fidanları en, en düşük bir fidan maliyeti tanesi yirmi liradır. Yani her kuyu başına sadece üç tane ceviz, yani maliyetini siz düşünün. Daha sonra tabii biraz zaman olarak sadece biraz dezavantajı var. Onun haricinde gayet güzel bir bahçe olacağını düşünüyoruz. İlerleyen zamanlarda tekrardan bu bahçeyle ilgili çekimlerimiz olacak. Şu an bir tozlayıcı sıkıntımız da yok. Meyveler de gayet güzel. Yaklaşık tahminimiz şu an fazla bir ağaç olmamasına rağmen bir on kilo on beş kilo kadar ceviz alacağız ama burada bizim tahminimiz ağaç başına ortalama verimin otuz kırk kilo civarında olmasıdır. Yani yaklaşık üç ton kadar meyve alacağımızı buradan tahmin ediyorum.
Bu bahçemiz bu şekilde. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.